Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, olağan Mali Genel Kurul'da yaptığı açıklamada, takımdan ayrılan Jorge Jesus'un yerine getirilecek yeni teknik direktörle ilgili konuştu. Ali Koç, yeni teknik direktör için birçok kişiye sorduk. Bir kısmı, Türk olsun, diyor, bir kısmı, Türkiye'yi bilen yabancı olsun, diyor. Piyasada müsait olan geçen seneye göre çok daha fazla hoca var. Tüm bu görüşlerin ardından, Türkiye'yi bilmeyen, Türkiye'de çalışmayan hoca ile çalışmanın risk olduğuna karar verdik. Camiayı çok iyi bilen bir Türk hocayla çalışmanın bizim için en uygun olacağını düşünüyoruz. Açıklamasını yaptı. Koç'un bu sözlerinin ardından gözlerin çevrildiği isimlerden birisi, Sarı Lacivertlilerin kalesini on yedi yıl boyunca koruyan, Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel oldu. Demirel, Fenerbahçe'ye teknik direktör olup olmayacağına ilişkin iddialara yanıt verdi. Sabah'ın haberine göre, Demirel, siz sormadan ben konuşayım. Hiçbir şey söyleyemem şu anda. İfadelerini kullandı. Demirel, ayrıca, yönetimden sizi arayan oldu mu, sorusuna ise, hayırlısı olsun. Cevabını verdi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Volkan Demirel Fenerbahçe'ye gelmeli mi? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.